<laughs> Yeni bir video, yeni bir gün. Hava da bayağı güzel ya. Kirazlar yerleşti. Dutlar sallanmış, beğenmezler yapılır. Bayağı kümesin lira. Sebastian'dan böyle bir şey aldım. Böyle kuru mama yemeler lazımmış falan. Dedim oğlum. Güzel. İşte. Hmm. Şimdi makineme bakın. Çalkayım.
Sen saat kaçta gideceksin arabaya? Ben aşağıdayım abi. Dutları hallediyorum.
Bıldırcın, bıldırcından yuvasını temizleyeceğim bugün. Ona hazırlandım arkadaşlar. Daha kahvaltı bile yapmadım. Kirazla kahvaltı yapalım. Hmm. <laughs> Öf. Ne kadar güzel bir arı değil mi? Muhteşemsin sen dostum. Çok renkli renkli. Ne demişler biliyor musunuz? Güzel olan şeyin acısı da iyi oluyormuş. O yüzden benim bu gıttası herhalde feriştahımı keser. Vay be. Ne makinesin be abi. Oo, bereketli olsun inşallah. Bir tut var ha.
Sebastian'ın yemini yukarıda unuttuk. <laughs> Ulan Sabo. O ne? Ben tanımadım mı kızım? Hı? <laughs> Pony. Beni tanımadın mı kızım sen? Sen beni tanımadın mı kızım? Canım benim. Bugün üstümü değiştirdim ya, ondan oldu. Bakın yeni üstüm. Tam çiftçi olduk. Heh, Pony. Heh, çiftçi mi olduk biz? Çiftçi olduk, çiftçi. Çiftçi olduk kızım benim. Patiğini severim. Heh. Hayallerimize giden yollarda ne olur? Engebeler olur. Engebeler nasıl aşılır Pony? Senin gibi yatarak. Heh. Evet muhterem arkadaşlar, muhterem kardeşlerim. Temizlik zamanı geldi. Çattı da geçti bile. Şunu kaldır. Ey, altında böcük möcük ne var ne yok her şeyi göreceğim. Pony. Dadaşı bırak Pony. Taşları getirin yarim. Bıldırcın yuvamızı tekrardan yapacağız. Dizeceğiz. Yuvamız tekrardan şey olacak. Aha, ah. Pony bak döyərəm Pony. Trampını falan çık. Pony ben geldim kızım. Çık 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 çık. Pony ayıp olur. O ayıp olur, hır çıkar Pony. Şöyle bir tırmıklayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Oh. Tozu görürsünüz ama. O yumurtalar çıkır dırmık. <laughs> Pony de zaten o yumurtaların tadı şeyini alıyor, kokusunu. Şimdi şöyle gelelim. Pony çık oradan Pony. Pony çık.
Bence bunlar dursun, hiç canlatmıyor taşları. Kümes komple temizlenecek. O yüzden böyle dışarı süreceğim. <laughs> Bana yumurtaları götürdü. Pony gel çık git. <laughs> Seviyor kızım benim. Hemen et yedirdim Pony'e. Ancak neydi? Neydi kardeş? Evet değerli arkadaşlar. Taşı tarağı toplayın gideriz. Şimdi böyle tozlu işler yaparken şunu da söyleyeyim. Aslında göz. Gözlerinizi korumak için gözlükle takın. Ha yoksa da bu tozlu işlemden sonra gidin bir göz damlası alıp gözlerinize dökün. Benim her zaman vardır antibakteriyel bir göz damlası kendiniz için. Çünkü bu tarz işlemler her zaman sıkıntıdır arkadaşlar. Sonuçta aylardır temizlenmeyen bir kümeste yaşıyor. Belki iki sefer temizlenmiş olabilir de ay oldu ya. Çok fazla bıldırcın vardı. Toza baksana nasıl toz çıkıyor. Bıldırcında da çok aktif hayvanlar. Yani aslında normal. Arkadaşlar bu taşlar ne ya?
Kış sezonunda olmadığımız için taşları da çok fazla kullanmayacağım. Sandık mandığı da. Evet. Pony. Pony. Gel. Dezenfektan. Evet, işimiz bitti arkadaşlar. Yeni bıldırcınlar gelene kadar bura kapalı. Dezenfektanı da hızlı bir şekilde yaptık. Bu oradan da. Hadi bakalım. Oh. Arkadaşlar diğer videoda da görüşürüz. Bugün kısa bir temizlik videosu çektim sizlere. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.